Bak gidiyor bak tutmadım gidiyor gördün mü? Ne o dediğim gitti. Ne o dediğim gitti. Arkadan etir ama. He öyle diyor. Beyaz Tamam bırak. bak bak. Bırak, bıraktım. Bırak, bıraktım. Arkadan ittiler böyle. Ne, Bırak. ne? Bırak, ne Bırak, yavaş ne Arkadan arkadan arkadan. Ne oldu? Ne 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 Bu da mı?